Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Bu videomuzda sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde bugün çekilen kuralarla birlikte oluşan eşleşmelere bakacağız. Muhtemel rakiplerimizi inceleyeceğiz. Fenerbahçe, Başakşehir ve Sivasspor için ayrıca da Trabzonspor'un kimle karşılaşacağına bakacağız. Şampiyonlar Ligi'nde final gibi eşleşmeler bulunuyor. Bunları da gözden geçirmiş olacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın. Ayrıca da sesim için kusura bakmayın, ufak bir rahatsızlık geçiriyorum. Hazırsanız videomuza başlayalım. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk eşleşmeler: Red Bull Leipzig ile Manchester City karşılaşacak. İlk karşılaşma Almanya'da oynanacak. İkinci karşılaşmada Manchester City'nin evinde İngiltere'de oynanmış olacak. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçlar on dört on beş, yirmi bir yirmi iki Şubat iki bin yirmi üç tarihlerinde, rövanş maçları ise yedi sekiz, on dört on beş Mart iki bin yirmi üç tarihlerinde olacak arkadaşlar. Bir diğer eşleşmeye bakacağız. Kulüp Brugge'la Benfica eşleşti. Belçika ekibi Kulüp Brugge'un evinde oynanacak ilk karşılaşma, ikinci maç ise Portekiz'de Benfica'nın stadı Dragao'da oynanmış olacak. Final gibi bir eşleşmeye geçiyoruz şimdi. Liverpool'la Real Madrid karşılaşıyor. Çok erken bir karşılaşma oldu. İlk karşılaşma İngiltere'de oynanacak. Diğer maç ise Santiago Bernabéu'da Real Madrid'in evinde. Bakalım bu eşleşmeyi kim geçecek? Siz de yorumlarda eşleşmelerle ilgili fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Milan ise Tottenham'la eşleşti. İlk karşılaşma İtalya'da oynanacak. İkinci karşılaşma ise Tottenham'ın evinde İngiltere'de oynanacak. Bu senenin belki de flash ekiplerinden biri olan Napoli ise Frankfurt'la karşılaşacak. İlk maçı Almanya'da oynayacak Napoli. İkinci karşılaşmada ise kendi evinde İtalya'da mücadele edecek. Yüksek olasılıkla şu anki mevcut durumlarına bakacak olursak Napoli'nin tur atlaması oldukça muhtemel. Bir diğer eşleşme ise Borussia Dortmund'la Chelsea arasında oldu. İlk karşılaşma Almanya'da oynanacak. İkinci karşılaşma ise İngiltere'de Chelsea'nin evinde oynanacak arkadaşlar. Bir diğer İtalyan takımı ise Inter'di. Inter'de Porto ile eşleşmiş oldu. Portekiz takımlarından ilk karşılaşma İtalya'da oynanacak. Bir diğeri rövanş maçı ise Portekiz'de Porto'nun sahasında olacak. Ve en güzel eşleşmelerden bir tanesi Paris Saint-Germain'le Bayern Münih. Yine bir erken final diyebiliriz. Paris Saint-Germain Yıldızlar kadrosuyla birlikte artık Şampiyonlar Ligi'ni alacak mı diye düşünürken galiba en sert kayaya çarpmış oldular. Bayern Münih mi Paris Saint-Germain mi geçecek sizce turu? Fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Bu karşılaşmayla birlikte Şampiyonlar Ligi'ni tamamlıyoruz. Şimdi Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin rakibi kim olabilir? Buna bakacağız. Eşleşmelerde hangi takımlar birbirleriyle eşleşti? Bunu inceleyeceğiz. Şampiyonlar Ligi gibi eşleşmeler var. Onu baştan söylemiş olalım. Bu şekilde iki kısımda inceleyelim önce. Şampiyonlar Ligi'nden elenip UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek ekiplere bakalım. Ajax, Bayer Leverkusen, Barcelona, Sporting Lisbon, Salzburg, Shakhtar Donetsk, Sevilla ve Juventus Şampiyonlar Ligi'nde grubunu üçüncü sırada tamamlayıp Avrupa Ligi'ne gelen takımlardı. UEFA Avrupa Ligi'nde gruplarını ikinci sırada tamamlayan takımlar ise P S V Eindhoven, Rennes, Roma, Union Berlin, Manchester United, Midtjylland, Nantes ve Monaco'ydu arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Şampiyonlar Ligi finali gibi bir karşılaşma UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe için oldukça güzel olan bir olay. Barcelona veya Manchester United'dan bir tanesi playoff'larda Avrupa'ya veda edecek. İlk karşılaşma Şubat ayının on altısı iki bin yirmi üç tarihinde oynanacak. Rövanş maçı ise Şubat ayının yirmi üçünde iki bin yirmi üçte oynanmış olacak. Bir diğer eşleşmede ise İtalyan temsilcisi Juventus'la Nantes karşılaşacak. Bu karşılaşma da yine tarihi olarak Şubat ayının on altısı ile Şubat ayının yirmi üçünde oynanmış olacak. İlk karşılaşmalar Barcelona eşleşmesinde İspanya'da, Juventus eşleşmesinde ise İtalya'da oynanacak. Onu da belirtmiş olalım. Sporting Lisbon'la Midtjylland eşleşti. Sporting Lisbon'un bu karşılaşmayı kazanması, bu turu geçmesi oldukça muhtemel. Tabii ki Midtjylland Danimarka temsilcisi olduğu için bizim de ülke puanı sıralamasında muhtemel rakiplerimizden. O yüzden erken bir şekilde elenmeleri bizim avantajımıza olacaktır. İlk karşılaşmada Portekiz'de oynanacak. Ukrayna temsilcisi Shakhtar'ın bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde yapmış olduklarına bakacak olursak Rennes'le eşleşmesi bizim için yine oldukça iyi bir şans oldu. İki takımdan biri Avrupa'ya son otuz iki turunda veda etmiş olacak. Sıradaki eşleşmemiz ise birkaç yıldır Şampiyonlar Ligi'nde net bir şekilde ilerleyen Ajax'ın Union Berlin'le karşılaşması olacak. Hollanda'da oynanacak ilk karşılaşma, ikinci karşılaşmada ise Almanya'ya gideceğiz. Union Berlin sahasında Ajax'ı konuk edecek. İkinci karşılaşma Şubat ayının yirmi üçü, ilk karşılaşma ise Şubat ayının on altısında oynanacak yine. Bayer Leverkusen ise Monaco'yu konuk edecek. Almanlarla Fransızlar karşılaşıyorlar. Bakalım bu eşleşmeden galip olan kim olacak? Sevilla ise P S V Eindhoven'la eşleşti. Yine güçlü. Zaten biliyorsunuz Sevilla'nın UEFA Kupası gördüğüm mü almama olasılığı çok düşük oluyor. Bu eşleşmeyle birlikte iki güçlü rakibimizden biri yine elenmiş olacak Avrupa'dan.
Ve son eşleşmemize bakacak olursak Salzburg'la Roma karşılaşacak. Bu karşılaşmada da yine kuvvetli iki takımdan biri Avrupa'ya veda etmiş olacak. Fenerbahçe için oldukça güzel eşleşmeler olduğunu söyleyebiliriz. Kuvvetli takımların birbirine denk gelmesiyle birlikte en azından bazı takımlar Avrupa'ya veda edecek ve Fenerbahçe'nin yolu açılacak. Peki sizce Fenerbahçe'nin rakibi kim olacak? Düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Sağ kısımda görmüş olduğunuz takımlardan hangisi Fenerbahçe ile eşleşirse daha çok mutlu oluruz. Daha hızlı bir şekilde turu atlarız, daha rahat geçeriz. Bu konudaki fikirlerinizi de bekliyoruz. Şimdi Konferans Ligi'ne geçiş yapalım. Konferans Ligi'nde Trabzonspor turu geçebilecek mi? Başakşehir ve Sivasspor'un rakipleri kimler olacak? Bunları belirteceğiz. Avrupa Ligi'nden elenen takımlara bakalım önce, grubunu üçüncü sırada tamamlayarak Trabzonspor, Karabağ, A E K Larnaca, Ludogorets, Braga, Şerif Tiraspol, Lazio ve Bodo Glimt Avrupa Ligi'nden Konferans Ligi'ne düşen takımlardı. Konferans Ligi'nde grubunu ikinci bitiren takımlar ise Fiorentina, Anderlecht, Lech Poznan, Partizan, Dnipro, Gent, Cluj ve Basel'de arkadaşlar. Bu on altı takım arasındaki eşleşmeleri inceleyelim şimdi. Temsilcimiz Trabzonspor Basel'le eşleşti. İsviçre temsilcisi ilk karşılaşma Trabzon'da oynanacak. İkinci ayın on altısı iki bin yirmi üç tarihinde. İkinci karşılaşmada ise biz İsviçre'ye gideceğiz. İsviçre'de Basel'in konuğu olacağız. Bu karşılaşmada yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç tarihinde oynanacak. Bir diğer temsilcimiz Karabağ'ımız ise Gent'le eşleşti. İlk karşılaşma Azerbaycan'da oynanacak. Belçika'nın güçlü ekibi Gent deplasmanına ikinci karşılaşmada çıkacağız. Yine aynı tarihlerde oynanacak Karabağ Gent mücadelesi de. Lazio ile Cluj eşleşti. Biliyorsunuz Cluj Sivasspor'un grubunda ikinci bitirip playoff oynamaya hak kazanmıştı. Oldukça güçlü bir rakiple eşleştiler ki Lazio'nun UEFA Avrupa Ligi'nden elenmesi inanılmaz bir olaydı. Tüm takımlar aynı puanı topladılar. Ancak Lazio averajla üçüncü bitirmiş oldu. İlk karşılaşma İtalya'da oynanacak. İkinci karşılaşma ise Cluj'un evinde oynanmış olacak. Bir diğer eşleşmede Bodo Glimt Lech Poznan'ı konuk edecek. Norveç temsilcisi Bodo Glimt ile Polonya temsilcisi Lech Poznan'ın eşleşmesinde ilk karşılaşma Bodo'nun sahasında olacak. İkinci maçta ise Polonya'ya gitmiş olacağız. Sıradaki eşleşmemiz ise kuvvetli iki takımın karşılaşması olacak. Sporting Braga ile Fiorentina karşılaşacak. İlk karşılaşma Portekiz'de oynanacak. İkinci maç ise İtalya'da Fiorentina'nın evinde olacak. İki kuvvetli takımdan biri yine Avrupa'ya veda etmiş olacak. Bir diğer eşleşmemiz ise A E K Larnaca ile Dnipro arasında olacak. Dnipro Ukrayna temsilcisi biliyorsunuz. Ülke puanı sıralamasında bizi arkadan takip eden ülkelerden biri Ukrayna. Bu sebeple A E K Larnaka'nın burada turu geçmesi bizim için oldukça iyi olacaktır ülke puanı açısından.
Sıradaki eşleşmelerimiz ise Şerif Tiraspol ile Partizan arasında olacak. Bir diğer eşleşmede Ludogorets Belçika temsilcisi Anderlecht'i konuk edecek. İkinci karşılaşma Belçika'da oynanacak. Ve bu eşleşmelerin arkasından Trabzonspor ve Karabağ sizce turu geçebilecekler mi? Ve ayrıca Başakşehir ve Sivasspor'un rakipleri kim olacak? Sağ kısımda gördüğünüz takımlardan hangileriyle eşleşirlerse turu rahat bir şekilde atlayabiliriz. Ayrıca şunu da belirtelim. Başakşehir ve Sivasspor UEFA kuralları gereği Trabzonspor'la son on altı turunda eşleşemiyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Ayrıca UEFA Avrupa Ligi kısmında atladığımız bir notu da düşeyim buraya. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ndeki rakibi yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç tarihinde çekilecek olan kurayla belli olacak. Bunu da eklemiş olalım ek bir bilgi olarak. Ve bu bilgiyle birlikte videomuzu sonlandırıyoruz. Videomuzda sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ndeki tüm eşleşmelere bakmış olduk. Trabzonspor'un rakibini ve Karabağ'ın rakibini inceledik. Başakşehir, Sivasspor ve Fenerbahçe'nin muhtemel rakiplerinin kimler olabileceğini incelemiş olduk arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Sizce Avrupa'da nereye kadar ilerleyebiliriz? Bu konuda fikirlerinizi merak ediyor ve içtenlikle cevaplıyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.